Merhaba, OPUS sıfır iki YouTube kanalında matematik derslerimize sayılar dizinin dördüncüsü olan EBOB EKOK'la devam ediyoruz. EBOB EKOK'tan bahsedebilmek için öncelikle asal sayı nedir, aralarında asal nedir ve asal çarpanları nasıl ayrılır bunları konuşmamız gerekiyor. Asal sayı bir ve kendisinden başka pozitif böleni olmayan birden büyük doğal sayılara denir. Yani iki, üç, beş, yedi gibi sadece bir ve kendisinden başka çarpanı olmayan sayılara denir. Burada iki dışında başka herhangi bir çift sayının asal sayı olması kesinlikle söz konusu değil. Çünkü çift sayı dediğimiz şey ikinin katlarını temsil ediyor. Yani biz her çift sayıyı iki n şeklinde ifade edebileceğimiz temel kavramlarda görmüştük. O yüzden başka hiçbir çift sayı asal sayı olamaz iki dışında. Aralarında asal ise birden başka ortak pozitif böleni olmayan doğal sayılara denir. üç, beş, bir, on iki, sekiz, dokuz, altı, yirmi beş gibi. Burada dikkat etmeniz gereken birkaç tane durumumuz var. Asal sayılar tabii ki aralarında asaldır. bir ile bütün sayılar aralarında asaldır. Ardışık gelen bütün sayılar, burada ardışıktan kastımız birer birer artan azalan tabii ki. Ardışık gelen bütün sayılar aralarında asaldır. Fakat aralarında asal olması için sayıların illaki asal sayı olması gerekmiyor. Yani altı ve yirmi beş her ikisi de asal sayı değil ama altı ve yirmi beşin ortak böleni olmadığı için bir dışında bu iki sayıya aralarında asaldır diyebiliriz. Burada dikkat edilmesi gereken bir başka durum daha var. Eğer elinizdeki sayılar aralarında asalsa ve size bir eşitlik tanımlandıysa, eşitliğin diğer tarafındaki kısım da aralarında asal hale getirilirse ya da aralarında asalsa doğrudan a eşittir üç, b eşittir beş gibi yazabiliriz bu örnekte olduğu gibi. Aksi takdirde ne yapmamız gerekiyordu? Biliyorsunuz ki içler dışlar. Ve geldik asal çarpanlara ayırmaya. Belki de EBOB EKOK konusunda en çok kullandığımız bilgi diyebiliriz asal çarpanlara ayırma. Burada adından da belli olduğu üzere bir sayıyı sadece asal çarpanları ve kuvvetleri cinsinden ifade etmeye yarıyor bu durum. Yani elimizde herhangi bir doğal sayı a olsun. A, B ve C asal sayılar olmak üzere A eşittir A üzeri m, B üzeri n ve C üzeri p şeklinde yazılıyorsa A, B ve C sayılarına A'nın asal çarpanları denir. Eğer biz burada asal olan sayılarla yani tabanlarla ilgilenmeyip bu asal sayıların kuvvetleriyle ilgilenseydik ve bunları bir arttırıp çarpsaydık, yani A'nın üzerinde M var, M'ye bir ekledik, M artı bir. Aynı şekilde B'nin üzerindeki N'ye bir ekledik, N artı bir ve C'nin üzerindeki P'ye bir ekledik, P artı bir. Bunları çarptığımızda ise bu sefer A sayısının pozitif bölen sayısını bulmuş olurduk. Burada dikkat edilmesi gereken kısımsa eğer bu kadar pozitif böleni varsa bu sayının bir bu kadar da negatif böleni olacaktır. Fakat diğer bir önemli noktaysa A sayısının sadece üç tane asal çarpanı var burada. A, B ve C sadece üç tane. Dikkat! Gelin bunu bir örnekle açıklamaya çalışalım. Eğer elimizde kırk gibi bir doğal sayı olsaydı, kırkı asal çarpanlarına ayırabilmek için gelin şu algoritmayı kullanalım. Ne yapıyorduk? Burada sırayla gidiyoruz. Burası çok önemli. Aksi takdirde siz elinizi ikiden önce beşe bölündüğünü görüp de beşe bölerseniz burada çarpanları yeme ihtimaliniz çok büyük. O yüzden burada asal sayıları sırasıyla kullanıyoruz. Tabii var olanları. O zaman neyle başlayalım? kırkın en küçük asal çarpanı kim? iki. kırkı ikiye böldük yirmi. yirmi hala ikiye bölünüyor. yirmiyi bir daha ikiye böldük on. on hala ikiye bölünüyor. Tekrar ikiye böldük beş. beş artık ikiye bölünmüyor. üçe de bölünmüyor. Sadece ve sadece beşe bölünüyor. O yüzden beşe devam ediyoruz. beşi beşe böldük bir. Burada kırkın asal çarpanlarına baktığımızda ikiden üç tane olduğunu, beştense bir tane olduğunu görüyoruz. O zaman kırkın asal çarpanları iki ve beştir. Eğer burada pozitif bölen sayısını bulmak isteseydik ikinin üzerinde üç yazıyor. O zaman üçü bir arttıracağız. beşin üzerinde de bir yazıyor. biri de bir arttıracağız. Ne oldu? dört çarpı iki yani sekiz tane pozitif böleni vardır diyebilirdik bu sayının. Az önce de söylediğim gibi sekiz tane de o zaman negatif böleni vardır. Ve sadece iki tane asal çarpanı var. iki ve beş olmak üzere. Konu tekrarlarımızın sonuncusuna geldik. Yani konu başlığımız olan EBOB EKOK'a. Açılımlarından da anlaşılacağı üzere en büyük ortak bölenin baş harflerinin birleşiminden gelen EBOB, en küçük ortak katın baş harflerinin birleşiminden gelen EKOK. Önce EBOB'la başlarsak, iki veya daha fazla sayının bölenlerinin olabilecek en büyük değerini bulmaya çalışıyoruz biz EBOB'u ararken. Burada çok önemli bir durumumuz var. En az iki sayımız olması gerekiyor elimizde. Bu ortak bölenleri bulmak için bölen algoritmasını kullanmak işimizi çok pratikleştiriyor. O zaman gelin bunları bir örnek üzerinden anlatalım. Elimizde otuz altı ve kırk sekiz olmak üzere iki tane sayımız olsun. Asal çarpan algoritmasıyla eğer biz bunların ortak bölenlerini bulmak istersek her ikisinde aynı anda bölen sayıların yanına bir tane işaret koyalım ki işimiz daha sonra kolaylaşsın. O zaman bakalım, otuz altı ve kırk sekiz her ikisi ikiye bölünüyor. O zaman ikinin yanına bir işaret. otuz altı on sekize, kırk sekiz yirmi dörde döndü. Hala her ikisi de ikiye bölünüyor. on sekiz dokuza, yirmi dört on ikiye bölündü. İçlerinde hala ikiye bölünen var ama artık her ikisi de ikiye bölünmüyor. O zaman dokuz dokuz olarak kaldı. on iki altı olarak aşağı geçti. Her ikisi de bölünmediği için bu ikinin yanına bir işaret koymadık. Aynı şekilde hala elimizde ikiye bölünen altı sayısı var. O yüzden iki ile devam etmek zorundayız. Bir önceki kısımda da belirttiğimiz üzere elimizde iki varken bir sonraki sayıya geçemiyoruz. ikiye böldük, dokuz dokuz olarak devam etti. altı üç olarak geçti aşağıya.
Artık elimizde ikiye bölünen bir sayı yok fakat artık üçe bölünen sayılar olduğunu görüyorum. O zaman üçe böldüm. Her ikisi de üçe bölündüğü için üçün yanına tekrar işaret koydum. dokuz üç olarak geçti aşağıya, üç ise bir olarak. Elimizde üç ve bir kaldı. Yani aslında aralarında asal iki tane sayımız var. Ama biz burada algoritmayla devam ediyorduk. O halde hala üçe bölünen bir sayım var. üçe böldüm ve sonuç bir oldu. O zaman otuz altı ve kırk sekiz ifadelerin E B O B'unun iki çarpı iki çarpı üçten on iki olduğunu söyleyebiliriz. Burada otuz altı sayısı ve kırk sekiz sayısının ortak bölenlerinden bahsettiğimiz için E B O B'da bulduğumuz bu sayı elimizdeki E B O B'unu bulduğumuz sayıları bölmek zorunda. Yani elimizdeki sayılar E B O B'un bir katı olmak zorunda. otuz altı sayısı on ikinin üç katı. kırk sekiz sayısı ise on ikinin dört katı. Burada E B O B dışında kalan çarpanlar aralarında asal olmak zorunda. Aksi takdirde on ikinin otuz altı ve kırk sekiz sayıların en büyük ortak böleni olduğu ifadesiyle çelişir. Gelin bu sefer de ekoka bakalım. Aynı sayılar üzerinden ekoku inceleyecek olursak bu sefer bu algoritmada kullandığımız bütün çarpanları çarpımı bize ekoku verecektir. Yani elimizde dört tane ikiden var, iki tane de üç olduğunu görüyoruz. Yani iki üzeri dört çarpı üç üzeri ikiden otuz altı ve kırk sekiz sayıların ekokunun yüz kırk dört olduğunu söyleyebiliriz. E B O B'da sadece ortak bölenleri çarparken ekok'ta bütün bölenleri çarpıyoruz diyebiliriz. E B O B ve ekok'la ilgili iki tane daha önemli notumuz var. Bunlardan bir tanesi, eğer sayılar aralarında asalsa E B O B'ları her zaman birdir. Çünkü ortak böleni yoktur, aralarında asal dedik. Ekokları ise sayıların çarpımına eşit olur. Ayrıca her zaman için söyleyebileceğimiz bir ifade ise sayıların E B O B'ları ve ekoklarının çarpımları sayıların çarpımına eşittir. Ve geldik soruları çözerken hangi aşamalardan geçiyorduk bunu hatırlamaya. Ne yapıyorduk? Önce soruyu baştan sona okuyoruz, önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which, yani verilen ne, istenilen ne ve çözmemiz gereken ne, bunu keşfederek soruya başlıyorduk. O halde gelin sorulara geçelim. iki bin on altı L Y S sınavında sorulan bu asal bölenler sorusunu gelin beraber inceleyelim. Yine soruyu baştan sona okuyoruz, önemli yerleri işaretliyoruz ve sonra which. Bir A doğal sayısının asal bölenlerin toplamı on iki çarpı A sayısının asal bölenlerin toplamından üç eksiktir. yetmiş çarpı A sayısının asal bölenlerinin toplamından beş eksiktir. Buna göre A sayısının alabileceği en küçük değerin rakamları toplamı kaçtır diye sorulmuş bize.
Burada bize verilen belli olmayan bir A doğal sayısı olduğunu görüyoruz ve bunun asal bölenlerin toplamı ile ilgilendiği bilgisi var elimizde. Daha sonra on iki çarpı A ve yetmiş çarpı A sayılarının asal bölenleri ile ilişkilendirildiği bilgiler var. Daha sonra ise A sayısının alabileceği en küçük değerin rakamları toplamı kaçtır diye sorulmuş. Bize verilenleri gelin bir tanımlayalım yine. A sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali x üzeri p, y üzeri q, z üzeri r şeklinde ifade edelim. Kaç tane asal çarpanı olduğunu bilmediğimiz için nokta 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 şeklinde gitsin. Asal bölenlerin toplamından bahsediyordu. O zaman x artı y artı z bizim burada aradığımız bilgi. Daha sonra bize on iki çarpı a sayısının asal bölenleriyle ilgilendiğimiz bir bilgi verilmiş. on iki çarpı a sayısını da asal çarpanlarını ayırmaya çalışırsak, a'yı zaten ayırmıştık, on ikiyi de ayırırsak iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir çarpı a ifadesiyle karşılaşırız. on iki çarpı a sayısının asal bölenleri toplamının üç eksi olduğunu biliyoruz. Fakat bu bilgiyi kullanabilmek için biraz da üslü sayıları hatırlamamız gerekiyor. Eğer elimizde tabanları aynı olan üslü sayılar varsa tabanlar aynı ve çarpım durumundayken üslerin toplandığını biliyoruz. E burada asal bölenlerle ilgilendiğimiz için iki üzeri iki hem de iki üzeri bir şeklinde ayrı ayrı ifade edemeyiz. Üslü sayıların bu özelliğini kullanarak tek bir şekilde yazmamız gerekiyor. E elimizdeki o zaman on iki çarpı a ifadesinde a'dan fazla olarak üç olduğu bilgisi var elimizde. Biz buradaki ikiyi buradaki asal çarpanlardan bir tanesiyle eşleştirirsek ki bu x olursa eğer, üç sayısının a sayısının asal çarpanlarından bir tanesi olmadığını görmüş oluruz. Aynı şekilde yetmiş çarpı a sayısının da asal bölenlerine bakarsak yetmiş sayısının yedi çarpı on olduğunu biliyoruz. Onun da asal çarpanları iki ve beş. O halde yetmiş çarpı a sayısını iki çarpı beş çarpı yedi çarpı ve a'yı temsil ettiğimiz diğer sayılar şeklinde yazabiliriz yine. E, ikiyi biz x olarak ifade etmiştik. Bu seferse bu sayının beş fazla olduğu bilgisi var elimizde. Yani x, y, z'lerden bir tanesinin beş olmadığını biliyoruz. O halde elimizdekilerden bir tanesinde yedi olması gerekiyor. O zaman a sayısını yazmaya çalışırsak x sayısını iki olarak, y sayısını ise yedi olarak bulmuştuk. Götürüp yerlerine yazarsak a sayısının en küçük değerini bulmaya çalıştığımız için z'yi bir seçersek, aynı şekilde en küçüğü bulmaya çalıştığımız için iki ve yedinin kuvvetlerini de bir seçersek a sayısı iki çarpı yediden on dört olacaktır. E bize bu sayının rakamları toplamını sormuştu. O halde bir artı dörtten aradığımız cevabın B şıkkında olduğunu bulmuş oluruz.
iki bin altı Ö S S sınavındaysa günümüzde yeni nesil olarak isimlendirdiğimiz şekilli ve verilenleri yerleştirmemiz gereken ortak katlarla ilgili bir soruyla karşılaşıyoruz. Yine ne yapacağız? Soruyu baştan sona okuyacağız. Önemli yerleri işaretleyeceğiz ve sonra which. Aşağıdaki şekil eş tuğlaların yatay ve dikey döşenmesiyle oluşturulan bahçe duvarının bir bölümünü göstermektedir. Tuğlaların ayrıtlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre duvarın H ile gösterilen yüksekliği kaç santimetre olabilir? Burada soruyu baştan sona okuduktan sonra soru cümlesinin sonunun olabilir ile bittiğini görüyoruz. Burası çok önemli. Yeri gelince tekrar bahsedeceğiz. Soruda bize eş tuğlalar kullanıldığı bilgisi veriliyor. Bir şekil ifade edilmiş ve bunların birer tam sayı olduğu bilgisi var. Daha sonra ise H'ın gösterilen yüksekliğinin kaç santimetre olabilir diyor. Az önce de söylediğim gibi burada olabilir demesi birden fazla durum olma ihtimaline dikkat çekiyor aslında. Yani kesinlikle budur diyemiyorum. Bir şeyin o zaman katlarını arıyorum aslında. Yani durum değerlendirmesi yapmamız bekleniyor bu soruda. Şekle baktığımızda tuğlaların yatay ve dikey olmak üzere iki farklı şekilde kullanıldığını görüyoruz. O zaman bunların birbirine eşitlemem gereken bir yer arıyorum. En sol tarafta dört tane tuğla alt alta dizilerek verilmiş. Fakat sağ tarafta bunu eşleştirebilirim. Fakat iç tarafa baktığımda direkt sarıya boyadığımız bu yatay iki tane tuğlanın dikey olarak maviye boyadığımız üç tane tuğlaya eşit olduğunu görüyorum. Eğer bu tuğlaların uzun kenarlarını x, kısa kenarlarını y ile ifade edersek iki x eşittir üç y olmak zorunda. E biz biliyoruz ki aralarında asal sayılarsa karşılıklı katları birbiriyle eşleştirdiğimizde zaten sayıları eşitlemiş olacağız. Yani x'e üç k, y'ye iki k dersek her iki tarafta altı k olacak ve bu durum eşitlenecektir. Buradaki h ile ifade edilen yerse tuğlaların yatay dikey olarak konumlandırılmasıyla elde edilen bir uzunluk. O zaman burayı hesaplamak istersek h dediğimiz ifade on iki k'ya eşit olacaktır. E biz burada ne arıyoruz? on ikinin bir katını arıyoruz. Şıklara tek tek bakmamız gerekiyor. Zaten bize olabilir diye sormuştu. doksan on ikinin tam bir katı değil, yüz de on ikinin tam bir katı değil. Fakat yüz yirmi on ikinin tam bir katıdır. O zaman aradığımız cevap C şıkkı. iki bin yedi Ö S S sınavındaysa klasik bir ebob ekok sorusuyla karşılaşıyoruz. Hatta burada EBOB EKOK'a OBEB OKEK dendiğinde görmüş oluyoruz. Gelin yine soruyu baştan sona okuyalım. Önemli yerleri işaretleyelim ve sonra which. M ve N pozitif tam sayıların ortak bölenlerinin en büyüğü altı, ortak katlarının en küçüğü altmıştır. M artı N kırk iki olduğuna göre mutlak değerce M eksi N kaçtır? Bize iki tane pozitif tam sayı verilmiş. Bu tam sayıların OBEB'lerini ve OKEK'leri tanımlanmış.
Ayrıca bu tam sayıların toplamlarını kırk iki olarak vermiş. İstenilense m eksi n'nin mutlak değerce farkı nedir? Yani pozitif değeri nedir? Çözmemiz gerekense bunları götürüp yerine yerleştirmemiz gereken minik minik birkaç tane denklem ve yerine koyma ifadesi var aslında. Dersin başında O B E B'i şu şekilde ifade etmiştik. O B E B'ini bulduğumuz sayılar O B E B'in bir katı olmak zorundaydı. Gelin o zaman biz de bunu bu şekilde ifade edelim. Yani M sayısı altının bir katı olmak zorunda. Aynı şekilde N sayısı da altının bir katı olmak zorundaydı. Hatta burada K bir ve K iki altı dışındaki diğer iki çarpan aralarında asal olmak zorundaydı. Ne demiştik? Aksi takdirde altının en büyük ortak bölen olmasıyla çelişirdi. Bir de bize ayrıca OKEK'lerin altmış olduğu bilgisi verilmişti. E biz O B E B'den faydalanarak zaten OKEK'i oluşturabiliyoruz. O B E B'i bir sefer yazıp aralarında asal olan bu iki çarpanı da yazdığımızda zaten OKEK ifadesi eşit olacak. E bir de biz biliyoruz ki M artı N eşittir kırk iki. E peki M'yi altı K bir olarak ifade etmiştik. Ayrıca N'yi de altı K iki olarak ifade etmiştik. Götürüp bunları yerine yazarsak her ikisinde de ortak çarpanın altı olduğunu görüyorum. altı parantezine aldığımızda burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak K bir artı K iki sayılarının toplamının yedi olduğunu öğrenmiş olduk. E peki K bir ve K ikinin çarpımının on olduğunu biliyoruz. Ayrıca toplamlarının da yedi olduğunu öğrenmiş olduk. E burada olabilecek tam sayı çiftlerimize baktığımızda beş ve iki olduğunu bulmuş oluruz. O halde M sayısını altı K bir olarak ifade etmiştik. altı çarpı beşten aradığımız M sayısını otuz olarak bulduk. N iki ise altı K iki olarak ifade etmiştik. altı çarpı ikiden on iki olarak bulmuş oluruz. Aradığımızsa M eksi N'nin mutlak değerce farkıydı. Götürüp yerine yazarsak otuz eksi on ikiden aradığımız cevabın on sekiz yani E şıkkı olduğunu bulmuş oluruz. Ve geldik bugün neler öğrendik kısmına. EBOB EKOK konusu başlığı altında ilk olarak asal sayıları konuşarak başladık. Asal sayı dediğimiz şeyin bir ve kendisinden başka böleni olmayan doğal sayılar için tanımlandığını ve asal sayıların birden büyük sayılar olduğunu konuştuk. Ayrıca aralarında asal sayılar dediğimiz sayılarınsa sadece sayıların asal olduğu durumlarda değil, elimizdeki sayıların ortak böleni olmadığı durumlarda kullanılan bir ifade olduğunu konuştuk ve bütün sayıların birle aralarında asal olduğundan bahsettik. Aynı zamanda birerli artan ardışık sayılar yani sekiz ve dokuz gibi sayılarda aralarında asaldır diye konuştuk. Ayrıca asal çarpanlara ayırmayı konuştuk. Asal çarpanlara ayırırken asal çarpanlar algoritmasını kullanabileceğiniz gibi çarpan ağacı kullanarak da yapabilirsiniz. Ama biz burada algoritmayı daha pratik olduğu için tercih ediyoruz. Çünkü EBOB ve EKOK'ta da daha çok algoritma üzerinden işlem yapıyoruz. Ayrıca bir tam sayının pozitif bölen sayısını bulmak için de yine sayıyı asal çarpanlara ayırmamız gerektiğini, fakat bu sefer Asal çarpanların kuvvetleriyle ilgilendiğimizi konuştuk. Ve son olarak konu başlığımız olan EBOB ve EKOK'u konuştuk. EBOB dediğimiz şeyin en az iki tane sayının ortak bölenini bulma işlemi olduğunu, EKOK'unsa en az iki sayının ortak katını bulma işlemi olduğundan bahsettik. Matematik videolarımıza kısa kısa konu tekrarları yaparken son yıllarda üniversite sınavına çıkmış sorularla beraber de soru çözüm pratikleri yapmaya devam ediyoruz. Eğer siz de daha fazla bilgi almak isterseniz bize Instagram hesabımızdan da ulaşabilirsiniz. Görüşlerinizi ve sorularınızı bizlerle paylaşmak isterseniz aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Kanalımıza yeni yüklenen videoları kaçırmamak içinse abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimiz sayılar dizinin beşincisi olan faktöriyelle görüşmek üzere.